Allah Teala hadis-i kutsi'de buyuruyor: Men tevadda'a fe ahsenel vudu'a, kim abdest alırsa ve güzelce abdestini alırsa, sümme zâreni fî beyti, sonra benim evimde beni ziyaret ederse, ekremtuhu, ben ona ikramda bulunacağım. Ve hakkun alel mezuri kerametu zairi, ve ziyaret edilen kişi için üzerinde haktır, onu ziyarete geleni boş çevirmesin. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir gün evinden çıktı, sahabe-i kiramın bir topluluğun oturduğunu gördü. Gençler oturuyorlardı. Dedi ki siz ne oturdu? Ma eclesekum. Sizi ne oturdu? Niye toplandınız? Niye yan yana geldiniz? Onlar ise celesna nezkurullaha ve nahmeduhu. Bizler oturduk, Allah'ı zikrediyoruz ve bize verdiği nimetlerin karşısında ona hamd ediyoruz dediler. İkinci sefer Peygamber Aleyhisselatü Vesselam tekrar sordu. Bunun için mi oturdunuz? Başka bir sebebiniz yok mudur? Sadece bunun için mi oturdunuz? Hayır ya Resulallah. Sadece biz Allah'ın rızası için, Allah'ın zikri için toplandık. Allah'ı zikir ettik ve dağılacağız. Efendimiz bu cevabın karşılığında şöyle buyurdu. Dedi ki, benim size bunu sormam, teyit almam sizi yalanla töhmet ettiğimden değildir. Haşa, ben size yalan söylüyorsunuz demiyorum. Lakin Cibril aleyhisselam bana geldi ve bana buyurdu ki inna Allaha yubahi bikum el melaikete. Allah-u Zülcelal sizler ile gökyüzündeki meleklere iftihar ediyor. Benim filan kulum, filan oğlu filan geldi, toplandı, dergaha gitti, camiye gitti ve benim zikrimle meşgul oldu dedi.